Siz bir hekimsiniz. Kendi hastalarınızla ilgilenmeye de devam ediyorsunuz. Ama hep Sayın Başbakan'ın mitinglerinde gördük neredeyse sizi. Böyle bir zaman ayarlaması yapmak kolay oluyor mu?
Tabii çok yoğun bir dönem oldu. İlk kez bu kadar hastalarımdan uzak kaldığımı söyleyebilirim. Fakat zaman zaman birkaç ile gitmeyerek, bir de Ankara'da programları olduğunda Başbakanımızın ben İstanbul'a giderek hastalarımla ilgilenme imkanı buldum.
Yani kaçamak yapıyor gibi böyle.
İlgileniyorsunuz. <laughs> Evet. Peki şunu ben merak ediyorum. Sayın Başbakan sizin sağlıkla ilgili önerilerinizi, tavsiyelerinizi mutlaka alıyordur. Dikkate alıyor mu, uyuyor mu tavsiyelerinize?
Bazen zorla uyuyor ama <laughs> her zaman değil, her zaman değil.
<laughs> Yaramaz çocuk gibi diyecek de diyemiyor. <laughs>
Çünkü hakikaten kaygılanıyorsunuz. Hani yoğun tempo, sesiyle ilgili tabii çok yoğun bir konuşma temposu da oldu bu süreçte. Ama sağ olsun yine de riayet etti tavsiyelerime sağ olsun.
Dikkate alıyor. Ne tavsiye ediyorsunuz en çok?
Bol sıvı almasına gayret ettik. Zaman zaman buhar sürekli odayı nemlendirmeye ya da uçaktaysak bulunduğumuz mekanı nemlendirmeye çalıştık. Bol bitki çayları tükettik.
Sizin Malezya yıllarınızda evinize misafir olmuş bazı öğrenci arkadaşları biliyorum. Sizin yemeklerinizden bahsediyorlardı. Aynı zamanda Sayın Başbakan tabii bir hoca olarak biz biliyoruz. Peki evdeki işler konusunda mesela siz yemek yaparken Sayın Başbakan hiç size yardım eder miydi?
Yemek konusunda güzel yaptığı peynirli yumurta vardır. Onun dışında çok yardımcı olmaz ama
Olamaz, yapamaz. <laughs>
olması da gerekmiyor tabii. Aslında farklı şekillerde girip mutfağa yemek yapmak değildir aslında yardım. Yani o ortamı hazırlamak, size zevkle, muhabbetle yemek yapma ortamını hazırlaması da bize yeterli oluyor aslında. Yemek konusunda çok başarılı değil tabii.
Peki
Ama çok mütevazi konuşuyor Sare Hanım tabii.
Öncesinden gelen bir...
Gerçekten ben bir peynirli yumurta, hatta Malezya'daydık. Sare Hanım, ben yalnız kaldım. O da telaşla buradan beni arıyor. Ne yapıyorsun yemekleri, ne yapıyorsun?
Aç kalıyorsun.
Aç kalıyor. Dedim her gün ayrı yemek yiyorum. Nasıl yani dedi. Her gün ayrı yemek yapıyorum. Ne? Bir gün peynirli yumurta yapıyorum. Ertesi gün yumurtasını biraz artırıp yumurtalı peynir yapıyorum. <laughs> Üçüncü gün biraz daha domates koyup falan.
Mehmet, Hacer, Sefure büyüdüler hepsi bir taraftan ama Onları her yere götürmüyorsunuz, götüremiyorsunuz mitinglerde.
Memnunum.
Tabii.
Onlar muzdarip mi hala?
Vallahi intibak etmeye çalışıyorlar da bazen bizim hayat tarzımızdan en fazla etkilenenler çocuklar oluyor. Fedakarlığı baba bizim yaptığımız zannediyorlar ama esas fedakarlık, mesela benim yaptığım fedakarlığı herkes görüyor ama benim yaptığım fedakarlığımdan çok daha fazlasını Sare Hanım yapıyor. Ve bazen çocukların kaldırabileceği yükler açısından adil olmak lazım. Bizim kadar çocuklar da kaldırıyor. Geçen
Mesaj yazmıştı.
üzülmez herhalde mesajı istersen sen anlat Sare Hanım. <laughs>
Uzunca bir süre çok uzak kaldık. Evet, çok geç dönüyoruz. Sabah da çok erken kalktık tabii, kalkıp ayrıldığımız için görüşemedik. Hacer Bike bir gün mesaj yazmış. Anneciğim, babacığım, sizin de bir eviniz var. Evinizde bekleyeniniz var. Bunu hatırlatmak istedim. <laughs>
Niye? Kandil gecesiydi.
Kandil gecesi, Kadir gecesi.
Kandil gecesi.
Önceden bir tanesi yoktu, şimdi ikisi de yok.
Gece hala 12 olmuş. Kandil tebrik için bekliyor.
Miraç Kandil.
Miraç Kandili. Sonra bir piyano, son dönemde bir piyano konseri verecekti. İyi de
O gün çok üzüldü.
o kendi bestelediği bir piyano okulunda. Biz de Diyarbakır mitingindeyiz. Tabii erken gelebilmemiz mümkün değil. Yine çok dokunaklı bir mesajla ikimizi de tam 12'den yüreğimizin içinden vurdu. Bazen bir başbakan eşi ya da başbakan olduğunuzu değil de anne baba olduğunuzu hatırlasanız iyi olur. <laughs>
Damardan bir mesaj olmuş.
Evet evet yani. Ama Mehmet tabii biraz daha yaşça büyük ve daha olayın da şeyinde o olgun karşılıyor ama tabii onun da özlediği, şey yaptığı, çok beraber olmayı arzu ettiği, mesela beraber araba kullanmak ehliyet aldı. Hiç babasıyla araba kullanmamış olmanın şeyini hep hissetti.
Bir Mehmet'e bir söz verin. Seçimden sonra birlikte araba kullanın o zaman buradan.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Peki Sare Hanım, şimdi Sayın Başbakan'ın en beğenmediğiniz huyu nedir?
<laughs> Eyvah, zor sorular.
Zor bir soru.
<laughs>
Hiç öyle düşünmedim.
Ben de hiç.
Çünkü biz bakıyoruz çok uyum var. Uyum elbette var. Ama bunu tabii tolere etmekle de ilgili bir şey. Yani birbirinizi tolere etmekle de ilgili bir şey.
Tabii kesinlikle.
Dolayısıyla hani bir huyu vardır ki ya bu ben beğenmiyorum ama fakat bunu tolere edebiliyorum dediğiniz bir şey var mı?
İnanın hiç düşünmedim.
Ama ben onun yerine söyleyeyim.
Anadolu'da
Dağınıklığım.
<laughs> estağfurullah, estağfurullah.
Yani hiç bunu dışarı yansıtmaz, bana da yansıtmamıştır ama Sare Hanım ne kadar düzenliyse ben o kadar dağınığımdır. Sare Hanım ise her şeyi tertipli bir şekilde düşünerek yapar. Dağınıklıktan kastım o. Bir keresinde Bir lokantada aileyle sabah kahvaltısı ediyoruz. Yani samimi bir ortam ama başkaları da var. Bir telefon geldi. Bu kadınların gerçekten en güçlü yanı. Ben erkeklerin bunu yapabildiğini hiç düşünmüyorum. Sare Hanım da bunu çok gördüğüm için genelliyorum belki kadın diyerek ama birçok kadında da aynı özelliğin olduğunu. Bir telefon geldi. Sare Hanım kalktı, telefonu açtı ve ayağa kalktı. Bir hastasından gelen telefon belli. Lokantada dolaşmaya başladı. Dedim ki şimdi bakın bütün tabloları düzeltecek. Evde olduğunu varsayarak lokantada duran <laughs> duvara asılı tabloları teker teker düzeltti. Etraftaki şeyleri düzeltti. Telefon bittiğinde iki işi birden yapmış olarak döndü. Herkes de ona bakıyor ama bu arada. Bir anda iki üç işi yapabilme kabiliyeti biz zayıf erkeklerde <laughs> olmayan bir hususiyettir. O sebeple de doktorluğu, bir şimdi hele kampanya sırasında bir başbakan eşi olmayı, çocuklarla ilgilenmeyi benim böyle hayret ve hayranlıkla izlediğim bir kompozisyonda yapabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten bizim açımızdan da özel bir programdı. Sizinle birlikte, katılımınızla birlikte daha da özel. Başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözü
Ben arkasında demiyorum, yanında.
yanında.
Kadınlar böyle hep arkadan geliyormuş hissi.
O manevi bir şey tabii yani bir.
Biliyorum, latife olarak söylüyorum ama gerçekten öyle. Ama dün şeyden geliyorduk, Yalova'dan gelirken adalarda da bir şey yapsak mı, miting diye konuşurken adalar şeyimizi anlattım. Sare Hanım adalarda mecbur hizmetin bir kısmını yaptı, bir kısmını Kars'ta. O anda onları konuşurken hayatın değişik aşamalarında birbirimize nasıl katkı yaptığımızı ve zamanla bu katkıların nasıl birinin diğerine yaptığı katkı olmaktan çıkıp ortak bir serüveni yaşama haline dönüştüğünü, bazen yani kampanyalara katılması tabii büyük lütuf ama
Estağfurullah.
ben de çünkü gerçekten olmadığı zaman Sare Hanım bir şeyin eksik olduğunu hissediyorsunuz da, yani o anda çevrenizde olması bir kere rahatlatıyor.
Çok öğretici oluyor aynı zamanda.
Kıyafet değiştirecekseniz, gidecekseniz neyse o varsa mesele çözülmüştür. Varsa Sare her şeye çare falan diye bazen <laughs> takılıyorum. Etrafta şey yok yani o anda dert yok. Bir şekilde sizin düşünmeniz gereken tabii bir de her şeyi paylaşacağınız. Ama ona kadar yandan da olsa siyasetle ve kampanyayla tanıştıysa ben de o kadar yandan kadın doğum uzmanlığıyla <laughs> nöbetlerde dışarıda bekleyerek Yani gece 2'de şimdi tabii yine gidiyor bu sefer koruma bir şey var yani yanında yardımcıları oluyor ama yakın zamana kadar ben baş danışmanken, Dışişleri Bakanı iken de birkaç kere belki.
Tabii gerçekten.
Özel koruma ve özel
Telefon geliyormuş değil mi?
Gece 2'de, tabii gece 2'de bir doktor
şoförlüğü
Beni yalnız göndermemek için.
eşinizi yalnız gönderemezsiniz ki. Kimseye de emanet edemezsiniz. Beraber gideriz. O içeride bir doğum yaptırırken ben de dışarıda bir kitap okurum. Çok şaşıran olmuştur. Hocam burada ne yapıyorsunuz diye gelen. <laughs> Bekliyorum içeriden hayırlı bir haber diye.
nöbet.